Defacto nokta com nokta tr'den büyük yenilik Bi Tıkla Mağazada. Defacto nokta com nokta tr'den öde, mağazadan teslim al. Nasıl mı oluyor? Önce beğendiğin ürünü sepetine ekle. Kargo bedava fırsatıyla istediğin ildeki mağazayı seç, ödemeni gerçekleştir. Sonra seçtiğin mağazadan siparişini teslim al. İşte bu kadar kolay. Hem de ilk defa tüm Türkiye'de. Türkiye'de ilk defa defacto nokta com nokta tr'de. Çağrı merkezinden sipariş. İnternetin mi yok? Bir yerde mi takıldın? Uğraşmak mı istemiyorsun? dört yüz kırk dört yirmi yedi on beş nolu müşteri hizmetlerini ara. Ürününü tarif et ya da ürün kodunu söyle, telefonda siparişini ver. Ödemeni istersen özel güvenlikli I V R sistemiyle telefonda, istersen kapıda gerçekleştir. İşte bu kadar kolay.